Arkadaşlar merhaba, size Osmanlı e, kuruluş dönemi hakkında sorular çözeceğim. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı kuruluş dönemi padişahlarından biri değildir? A. birinci. Murat, B. ikinci. Murat. Muratları direkt alıyoruz. E, C. ikinci. Beyazıt, E. birinci. Mehmet, D. birinci. Ah- e, birinci. Ahmet, birinci. Ahmet. Artık gerileme dönemi padişahı çünkü. E, yukarıda verilen gelişmelerden gelişmeler aşağıdaki padişahların hangisinin döneminde gerçekleşmiştir? Osmanlı Devleti Avrupa kıtasındaki ilk toprağını kazandı. Divanı Hümayun kuruldu. İlk kez kadı ataması yapıldı. Osman Bey mi? birinci. Murat mı? birinci. Beyazıt mı? ikinci. Mehmet mi? Orhan Bey mi? Hmm. İlk toprağını kazandı. Avrupa kıtasında ilk toprağını kazandı. Ee, Orhan Bey yani. Kadı ataması. Evet yani Orhan Bey. Nerede? Anadolu Türk siyasi birliğini büyük ölçüde sağlayan ilk Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Dur ya.